Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte içecek otomatı açacağız. Yeni oyuncağımız. Şöyle göstereyim sizlere. üç tane pille çalışıyor. İçinden şöyle e, bir kredi kartı ve bozuk paralar çıkıyor. Şurası kredi kartı kısmı. Şöyle geçiriyoruz. Şurası bozuk paralar. Şöyle açalım, göstereyim size.
Hello? Please swipe your card or insert coins.
Şimdi önce bozuk parayla deneyelim. Bir kola alalım.
What drink?
İşte geldi. Bir de kredi kartıyla yapalım.
Please, please, please swipe your card or insert coins.
Şöyle ayarları da var. Müzik çalıyor, konuşuyor. Bakın şöyle.
What drink do you like?
Ne içelim bu sefer? Bakalım. Hı. Daha basamamışız galiba. Tekrar şöyle mi? Hı.
Thank you.
İşte geldi. Bayağı eğlenceli.
Please swipe your card or insert coins.
Şöyle basarak da şunu bir kapatalım. Şuradan da tekrar bakın. Bozuk paralarımız çıkıyor dışarı. Şu şekilde basarak içindeki paraları düşürebiliyoruz. Şimdi tekrar deneyeceğim.
Hello?
Evet, bu ses daha yüksek oluyor.
Please swipe your card or insert coins.
Şu ses iyi. Şöyle tekrar üstten koyabiliyorsunuz bakın. Şöyle bölmeleri var.
Please swipe your card or insert coins.
Şimdi bozuk paramızı atalım. Hmm, bu sefer de şunu açalım.
What?
Şuradan da paralarımız tekrar çıkıyor.
Please swipe your card or insert coins.
Evet, bayağı güzele benziyor. Biz birazcık daha karıştıralım bakalım başka özellikleri var mı? Siz de beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.